Selamlar, nasılsınız? Uzun süredir yoktum bildiğiniz gibi. Tatildeydim. Bayağı uzun bir süredir <laughs> tatildeyim. Ee, belki yeni seriler falan yaparım. Şu an aklımda içerik olmasa da ağzına sıçayım. <clears throat> Yine böyle boş muhabbet videoları olur. Bir şeyler düşünüyorum. Belki pro maç analizleri vesaire vesaire. Bıçağımı da değiştirdim. Ee, bıçağı göstereceğim diye aşağı düştüm. O Blue Steel'ı verdim. Survival'dı sanırım. Bunu artı bunu aldım. Bence çok güzel duruyor. En sevdiğim skinlerden zaten. Söylemem eskiden zenginken. Zenginken derken envanter zenginken. Şu sıralar zaten bir de C S iki çıktı. Aslında bende de var ama surf yapmak güzel geldiği için ve daha o tip sunucular C S ikide olmadığı için, gerçi şey sunucuların açık olduğunu gördüm. Ee, ne denir ona? Rekabetçi, kompetitif sunucuların açık olduğunu gördüm bazı şeylerde. Ee, öyle çok rekabetçi oynayasım da yok bu aralar. Bu aralar sadece trade yapasım var. Hadi. <clears throat> Siktir ya, çok kötü şey yaptım. Öyle işte bıçağı aldım. <laughs> Bilmiyorum, farklılık olsun. Üç bıçak değiştirdim zaten. O Navajo'yu aldığımdan beri. Arkadaşlar şey dese de elinden zar zor çıkardığın çok trader arkadaşlar. Bence Navajo daha iyiydi fiyat olarak şu an. Hala daha yüksek. Ama yanında çok item aldığım için şu an aşırı kârdayım. Bunun dışında da başka ticaret yapmadım sanırsam. Hmm, birkaç insanla tanıştım falan. Öyle yardımcı oluyoruz insanlara. Siz de eğer oha ağza bak. Bu trade çarçurt mevzusunda yardım yapacak birini arıyorsanız elimden geldiğince anlatırım. Benim için problem değil. Aslında işime odaklanmam gerekse de buradan nereye gidiyoruz?
Aşağı gidiyorduk ya, o mavi yere oturuyorduk. Emin olamadım. Ah, öyle. Galatasaray'ın kura çekimine falan baktım arkadaşlarla. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ve e, Fener Beşiktaş'ın Konferans Ligi. Keşke Adana da çıksaydı. Ama olmadı. Belhanda penaltı kaçırdı. Fener'in kurası çok iyiydi. Bir e, Norveç Ligi'nin en güçlüsü var sanırım, onu da yener diye düşünüyorum. Yani namağlup bile çıkabilir Fener orada. Ya umarım öyle çıkar. Ülke puanına katkısı en çok öyle olur. Gerçi ülke puanı <laughs> Mitchell'in bir şeyi vardı. Umarım elenirler falan. Molde için mi diyordu, kim için diyordu hatırlamıyorum. Kendi ülkesi takımı için. Demez ya insan öyle. Dememeli. Rekabet güzel şeydir, insanı geliştirir. Ben her zaman bunu savunurum. Sadece insana değil, yani gelişim olması için rekabet olması şart. Liberal mi oluyorum bunu dediğim için acaba? <laughs> Kötü espriler. Hmm, C S ikide ufak tefek yatırımlar buldum. Böyle kısa vadeli çok güzel kar elde ettiklerim oldu. Ve parayı e, işlemek için kullanmak şu an daha mantıklı geliyor bana. Kar yapabileceğim şeyler. Bilmiyorum. Daha mı mantıklı yoksa mantıksız mı? Veri bilimciliğine oturup çalışmam lazım. Dil çalışmam lazım. Bunları hiç yapmıyorum. Hayır, sanırım oradan aşağı gelecek. Öf. Çok güzel bir bıçağım var.
Tatilde gezdim. Hayır. <laughs> Gezdiğim yerleri bahsedeceğim. Önce arkadaşlarla Gökçeada'daydım. Güzel bir yerdi. Gidin görün der miyim? Hani ada güzel, arabanız varsa hele hele daha güzel olacaktır. Ama daha güzel yerler elbette vardır. Her zaman daha iyisi vardır mantığındayım ben. Her şeyde. Endüstri mühendisliğinin dezavantajı Allah. Düşmedik yok. Düşerim diyor. Hmm, orada işte arkadaşlarımlaydım. Dönerken bir, bir bankada yetkili bir abiyle karşılaştım. Bayağı bir muhabbet ettim. Bana veri bilimcilerine neden ihtiyacı olduğu bankanın falan anlattı. Bir şey dedi. Yani güzel yapabilirsen, bir de gençlerin çoğu gitmek istiyorsan gitmek istemiyor musun falan <laughs> muhabbetleri döndü. Bayağı iyi biriydi. Adamın adını unutmasaydım LinkedIn'den eklemiştim. Kendi bölümüne alsaydı beni keşke. <laughs> Yok yok. Veri bilimcisi o bölümde lazım değil, şeye bakıyordu. Ee, bankanın Metaverse, kripto, carçurt konularına ilgilenen biriymiş. Hangi banka olduğunu söylemeyeyim. Cidden mi? Bu kredi notlarını falan onlar veriyormuş dedi veri bilimciler. De pes ettim falan diyor dedim. Pes etme. <laughs> Çarçurt dedi. Kesinlikle kısa geldi. <laughs> Ne kadar belli olmasa da. Şu an e, C S ikide yazılımlı herhangi bir şey yapmaya daha okeyim. En azından ben şey kullanıyorum. Trace sayfasına otomatik mesaj atan bot. Onun bir tık daha geliştirebileceğim şeylerini belki düşünürüm. Nasıl olacaksa. Ya bana farklı boş Steam hesapları lazım. Onu halletmeliyim. Böyle bu işe şey yapmak istiyorsan. Odaklanmak. Şimdi lan görünmez. Okey.
Ne diyordum? Ne dediğimi unuttum. Neyse konuyu değiştireyim. Ee, ve oradan dönerken beş altı araç değiştirdim. Gökçeada'dan Keşan Yayla'ya gittim. Bir günde iflahım sikildi. <laughs> Kelimenin tam anlamıyla. Üf, sal ya. Ama orada orada deniz olsun şey olsun Gökçeada'dan daha güzel de Gökçeada'da gene adanın kendine ait bir kültürü var. Of, Keşan'da öyle bir şey yoktu. Ama iki tarafı da böyle tatil sektörü olarak iyi bir uzamamışlardı. O yüzden hoşuma gitti. Geçer misin? Geçtin. Ee, öyle İstanbul'a geldim. Bu sırada Star Wars serisinde güncele kadar geldim. Ahsoka'nın üçüncü bölümünü izledim en son. Ve hiç sevmedim. Ta oraya gitmemi bekliyor gerçekten. Çok zor. Ee, sevmeme nedenim de şu Ahsoka'yı. Sabine madem bir Jedi, bir Padawan şeyiydi, Jedi olabilecek biriydi. Lan bunu biz niye bu kadar geç öğrendik? O kadar Rebels'da şey yapsaydınız ya bunu. Bir de bir Mandalorlu. Yani ne yapacak? O kırılan Darksaber'ı Sabine mi yapacak tekrar? Siktir. Geçti. Komik olurdu Sabine yapsa. Kırılan Darksaber'ı. Ananı sikeyim. Bu yok, uçmaz. İki neymiş lan?
Hmm. Bakalım Ezra'yı Ezra'yı geri döndürecekler mi? Mandalorian çok daha zevkli ama ya. Ve Mandalor'dan sonra şey oynayasım geldi. Star Wars Battlefront. Oyun bende yok ama böyle videolarına falan denk geldim. Beni al diye böyle bağırıyordu. Aa, zıplaman lazımdı oradan. Bir F P S düşüyor, oldu, düşüklüğü falan bir şey oldu. Hmm, biraz da C S iki hakkında konuşayım madem. Böyle havadan sudan konuşuyorum. Dinleyen var mı? Ben YouTube bayağıdır bakmıyorum lan, aklıma geldi. Arkadaşlar C S iki bence mükemmel. Hani yeni bir oyun gibi hissettim. Hadi. Çok aşağıda kaldık. Ee, yeni bir oyun gibi hissettim. Ve yani hile koruma yaparlarsa eğer gerçekten ömrümün kalan yarısını alacak gibi, çalacak gibi. Gerçi tahminen kasar mıyım? O kadar iyi oynayabileceğimi bilsem Türkiye'de ilk ona girmeye çalışırım falan, globalde veya ya da Avrupa'da. Çünkü en azından Türklerin en çok oynadığı map Dust iki'de çalışırım. YouTube'a falan çok güzel bir etkisi olur. Ama çok dog gibi oynayanlar var ya. <laughs> Profesyonel arenaya yatırım yaparlarsa yaşlandım. Belki bir koçluk. Koçluk tekliflerinizi değerlendiriyorum, evet. <laughs> Neden olmasın? Zevk alırım. Zaten of, sinir oldum. Bu iş hayatında bir yere geleceğim yok. İşim yok. <laughs> Başarılı bir mühendis değilim bence. Belki biraz dilim kötü. Gerçi endüstri mühendisi okudum ve onun için iş bulabilirim. Onunla alakalı ancak. Yani pek ne kadar içimden geliyor bu.
Anlamsız bir şey yapmanın insan yüreğine vurduğu bir acı vardır. Ee, Karl Marx'ın bir şeyiydi bu sözüydü yanlış hatırlamıyorsam. Yabancılaştırma teorisi. Ne ithafen denmiş bir şeydi. Ee, öyle. Ve fabrika deneyimi kısa sürede olsa. Anlamsız yani. Ne yapacak hayat sonsuza dek öyle tekrar mı edecek? Fuck. Ki yani öyle bir yerde çalışacaksam eğer şey almak istediğim riski, risk demeyeyim de bir değişiklik yapmak istediğimde ya olması gerekiyor. Yoksa niye ben orada mühendisim falan filan boş şeyler. Ben artık insanlarla uğraşmak istemiyorum deyip daha çok uğraşacağım bir işe girdim. Sanırım. <laughs> Girdim derken YouTube'dan bahsediyorum. Da buradan da bir cacık olacağı yok. Yapabiliyor muyum lan acaba? Dışarıdan izleyince acaba nasıl duruyor? Siktir, çok hız kaybettim orada çarparak. Kafamda çalan bir Teoman şarkısı var. <laughs> Kaç dakika olmuş ya? Oo. Bu kadar dur konuşmayı beklemiyordum. Biraz bazı yerlerde sessizlik olsa da ne diyeceğimi düşündüm diyeyim. Yakında böyle o kaybedenler kulübü şeyi var ya, hmm, radyolar. <laughs> Onlara başlarım. Ne oldu? Oo. Şurayı tamamlamak istiyordum. Sonunu merak ettim. Siktir ya. Nasıl yaptım hiçbir fikrim yok. Püf.
Shit. Şu bıçağı da takaslamak için e, trade formlarına yazdığım bot iş yapar ve umarım böyle böyle bir karambit Doppler, kelebek, gamma Doppler, çarçur bir şey yapacağım bir gün. Bir yerden de paraya çevireceğim bunları. Tahminen. Hmm, ilgilenirseniz ucuza item al sat da yaparım. Ya ucuz dediğim ne kadar ucuz? Kime göre neye göre buff piyasası yükseldi. Buff kullanma videosu çekeceğim yakında. Oha, siz bunu otuz küsür saniyede mi bitirdiniz lan, bu ne? dokuz, on, on bir. Veya podcast işine mi girsem? Hı hı. Tuttu mu asla bilmiyorum da yabancılarda çok görüyorum. Bir üniversiteden bir hocam önce e-spor işine şey demiş. Kendi dediklerine göre şimdi podcast geleceğin şeyi olacak. Ama insanlara şey lazım mesela şu an, şu an değil de benim için en azından ee, atıyorum bir oyun oynarken arkada böyle konuşacak bir chill bir oyun oynarken şarkı dinlemeyi tercih ederim. Kafamda çalan Teoman şarkısını <laughs> susturmalıyım. Bir de yaşadığınızı bilmiyorum. Hep aynı yere çalıyor şarkının. Hayır. Ben yatarak daha güzel oynuyordum. Biri mi geldi? Üç kişi gelmiş vay amına. Birinci kaç saniyede bitirmiş onu kesiyorum da bir yandan. Hayır ya, nasıl yetişemiyorum? Kasmazsan sevinirim.
Oha. World rekordan çok az bir ilk şey yapmışım geride. Yavaş. Hayır ya. <laughs> Benden şu an iki milisaniye daha şey, iki de değil hatta. Tahminen şu şekilde zıplayabilsem daha demin uçtum ya. Geçerim. Daha map'i bitiremedim ya. iki bin beş yüz çok güzel. Çok hızlı düşürdüm ya. Of. iki saniye. World rekorun gerisindeyim. Vay be. Ben beni bilmeyen ya. Ya bunny videosu çekiyorsam arka planda güzel oluyordur. <laughs> İzlemek. Ben en azından izleyince zevk alıyordum, ne var. O hızı nasıl kaybediyorum ben ya? Geçmedik. Geçmişiz. Bunu geçemedik. Aynen. Bence bitirmenin vakti geldi, yoruldum. İnsan yirmi dört dakika konuşunca yorulur. Ki yani ne dediğimi de toplayamadım. Tatilimden bahsettiğim, bir bıçaktan, bir Asuka'dan, bir profesyonellikten, bir C S ikiden, herhalde C S iki kadar yarım kalmış bir muhabbet yoktur. <laughs> Bahsettiğim. Tek olmuyor ya. Ya da alışmak mı gerekiyor? Canım sanki canım nereden çıktı? Sanki eski YouTuber'lardanmış gibi hissettim. Aha.
Or- Oradan nasıl? İzlediğiniz için teşekkürler. Şu son bir kere şu ikisini. Oha, şimdi bu geldi. Oğlum ışık. Ne yapıyorum birader? üç yüz lira falan kârdaydım ticarette işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Ölünce hoşça kalın. Ölmüyorum. Bitiriyorum hep. <laughs> Şimdi. Hadi. Aa, sekizincilik değil lan. Dedim. Aşağıya görmeyin. Hoşçakalın.